Geri düşsem bile toparlayabileceğim bir şeyler istiyorum abi ben.
Ben ne oynasam dur. Ben bir Master Yi mi oynasam? üç tane kostümüm var benim.
Ne yapacağım Master var. <laughs> Git Ryze oyna bari de adam sabitlersin, ben de gelirim ısırırım falan, bir şeyler olur. <laughs> Bizi izleyen on beş kişi var hacı. on beş kişi senin Ryze'ından mahrumu bırakacaksın.
Sol oynuyor mu lan sana?
Kim?
Sol. Hayır Sol.
Dene. Deneyeceksin mi?
İzledim iki defa.
<laughs>
İlk başta ilk başta E'yi açıyorum, tamam mı? Ondan sonra Q açıyorum. W ile kaçarak açıyorum.
Allah'ın seversen.
R ile de üzerine şey atıyorum. Pasif neyi bunun? Bu arada sol oynarım ha. Yani şaka değil.
Oynayacaksan oyna oğlum, ben de onu diyorum.
Yok, iyi oynarım. <laughs>
<laughs> Ne yapıyoruz? Alıyoruz mu bu sefer?
Bu sene en güçlü karaktersin ama üç tane kostüm yaptın. Psikolojik sıkıntılı olan kıza bile kaç tane kostüm yaptılar.
<laughs> Harbiden.
Galaksiyi yaratabiliyorsun ama üç kostüm var. Tamam ya. O iş bende.
Hiç yakışmamış. Adam çok dibine giriyorsun, sana vuracak diye kayıtlayamıyorum bak. Vurmadı lan. Tamam. Buradan üç level olup direkt sana bir gelsem mi acaba? <laughs> İlk killimizi verelim. Bu durumda.
Ha, ama basılı tutuyormuşuz ya.
Aga <laughs> sakin ol.
Hayır. Tamam ya. O iş bende.
Geleceğim geleceğim.
Run.
Gelmeyeceğim. Ya İrelia oradayken sen ne güzeldin ya. Niye oraya kaçtın ki?
Bir dünya minyon kaçırdım ya. Bak.
Basit. Yavaşlatma beni ama. Sanırım öleceğim ama Alihan.
Gel.
Alihan.
Dur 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 dur.
Hangi ama niye bu kadar geç reaksiyon verdin? Söylemedim diye mi?
Oğlum ben gör, görmedim seni ya.
Keşke haber edeydim. Neyse şunu alayım da.
Sen, sen bana gel geleceksin de şey yapacağım. Seslen.
Aa, yo olamaz.
Full minyon, minyon kesmeye odaklıyım. O, oğlum adam beş level oldu lan.
Kanka bakacağım ben ben yine geldim bak. Ya bak Allah'ını seversen bak. <laughs> Yine haber etmedim, yine öldüm ya. Tamam gelme gelme <laughs> yeter. <laughs> İki kere de böyle ölmem ama ya. Adamlar ejder de. Ejder'e gel kanki Allah'ını seversen. Hadi tamam. Şunlara abi bizim A D C tamam neyse. Bir devam etsek mi?
Bunu biz alırız. Alırız ya. Şu gelmeden şunu alalım.
altı yüz. Şu arkaya biri totem atsa iyi olur da.
Yok ben de alırsınız orayı.
Aldım. Şey geldi, Lee Sin geldi.
Hayır.
Hayır ya oğlum sen niye geri çıktın ki?
Hacım siz niye girdiniz ya?
Burada eksiz. Tamam. Şurada Lee Sin, Lee Sin, Lee Sin, Lee Sin. Ya abi asist alaydım. <laughs> Neyse senin koridora biraz şey yapayım. Neyse yapmayayım hadi ya. Çünkü itecek orası zaten.
bir üç bir diyelim. İyi gene. Hani Orianna'dan çok geri.
Sen üç kere ne ara öldün lan? Sen az önce öldün mü? Beyze mi gittin?
Az önce base'e gittim. Yo öldüm. Lee Sin öldürdü ya beni.
Öyle mi oldu? Şunu bir yavaşlatsak. Hop tamam. Boş ver, boş ver. Öldük, öldük. Burada hepimiz öldük. Hay senin şey. Can alamadım. Hay bunlar başka bir şey oldu ya. <laughs> Helal lan. Ya en azından şey kasıyor. Kanki sen safe ol, <laughs> tamam mı? Senin oralarda oynamak pek sağlıklı gelmiyor şu an bana.
Of!
O nereye gidiyor? Zaten görüyorum onu. Okey abi. İlerliyor, ilerliyor, ilerliyor. Kaçtı mı ya? Daha sikim. <laughs> Kaç. <laughs> Ya buraya girilmemesi gerekiyor ama. Hayır, hayır, hayır. Adam hasar yemesin diye. Lan öldü mü o? Ya bir ısırık alamadım. <laughs> Neyse. Benim aslında support oynamam lazım abi. Mis gibi. <laughs>
sıfır kırk dört ne lan?
He?
sıfır dört dört ne oğlum? <laughs> Hadi ben sarhoşum.
Tamam bir altı tamam eyvallah. Olur öyle şeyler. Kavga da olur. <laughs> Hani buraya gelirsen ama sıkıntı.
Geliyorum.
Yani belli edersin.
Oğlum aşağıda kimse yok zaten ya. Ya bilmiyorum. Orianna yok.
Aa, bota inmiş. İt hadi burayı. İt abi.
Ya. Ah!
Güzel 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 güzel.
<laughs>
Kaç oldu? Yedi mi?
Flash flash attım duvardan geçmeden.
Keşke o anı görseydim. <laughs>
Oh. Hadi hacım.
Ya yok.
Ultisi yok.
Alışıyor mu karaktere?
Bir tık.
Seni si bak. Hadi hadi.
Ya senin yavaşlat slow'una sıçayım ya. Bu adam beni böyle kayıtlar ha.
Kayıtlamaya geç, ağzına yüzüne hep böyle çip çip yaptı.
Yani ne yapayım yani <laughs> ben o adama ya.
Hayır daha değil. Hala bir ihtimal var.
Ay senin. Kanka olmuyor olmuyor. Boş ver boş ver. Girme girme. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok.
Oha! Yara attı nerede?
Tek hasar mıydı o? Hiç fena değil falan. Şu adama biraz yakın oynayayım bari de. Sen öldün değil mi orada? Helal lan.
Ve dikkat edin. Dikkat edin. Dikkat edin.
Kanka bakacağız orada bir şeyler yapacağız ya. Aha mevzu. Rakip ezip geçe dursun, ben kaçıyorum. <laughs> Şerefsiz. Şey geliyor, Lee Sin geliyor.
Hı.
Öldün. Kanka evet. E, bari gidiş yoluna ataydın en başta falan.
<clears throat>
Karışma hadi.
Ya bir durun oğlum ya. <laughs> Kaç? bir on bir. Adamın içleri dışları parfümü gibiyim.
Ya bu şey ya, avaraj veriyoruz oğlum bunlara bir. <laughs>
Oğlum çok kötü ya.
Bak şu adamın peşinde oynamamız gerekiyor aslında. Ya oyun uzarsa belki toparlayacağız ama ya o da zor ki ya.
Onu, oyun uzarsa toparlanır, benim hasarım ründen ekstra geliyor bu arada. Birlikte oynayalım ya.
Tamam onu biliyorum.
Kimin Lee Sin'in canı az. Lee Sin'e doğru bir hareket mi? Gidiyor.
Tamam Lee Sin canı az da orada dört kişiler kanka, yani adamlar sürekli beraberler. Yani biz iki kişi gitsek ne? Yanlış yere mi at? Yani mesela şu an burada bu Orianna boşta. Ama artık gözümüzü korku bürüdü yani. <laughs> Ya böyle böyle yani şu şeyi aşmayacağız ya. Buralarda oynayacağız abi.
Değilse şurada bir yerde olacak hadi.
Geldi mi o? Ölürsün bak kanki, o sana çok şey meyilli şu anda. Ee, biraz sağdan git.
Hı hı.
Ulti multi atar şimdi. Gel burada Irelia'dan. Irelia bu sıfır sekiz yani. O da bizim gibi.
He, en azından onu döverim belki.
<laughs> En azından hadi bir o kasmadı, onu da kastıralım. Lan. Yardır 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 yardır. Hop hop hop. Na- nasıl kralım ama ya.
<laughs>
Ben nasıl bir kralım? Sanki kendim çok kasıldım anasını satayım.
Helalsin. Taş, taşak kokuyor tarafına.
<laughs> Abo.
Baron. Listen listen. Tamam ben de geri çıkıyorum. Listen şurada bir yerde.
Onu var ya arkalasak bir.
Ama skin olmadı.
O benim bak. O benim artık yani. <laughs>
Tamam güzel güzel.
Ben, ben canı ne biçim yeniledim bu arada, gördün mü? <laughs>
Ama hiçbir şey görmedim ben bu arada. Ulti atışımı gördün sen benim.
Bir, bir, bir denedik ya. Orayı kaybederiz ama çok sıkışığız. Kaç ya. Ulti basacak sandım. Attı mıydı o ultisini? Ama çok belliydi ya. Neyse sen alıyorsun lan kill. Helal. <laughs> Şuradan hızını al. Hızını al. Kanka.
Lan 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 lan.
<laughs> Oy oy oy. Neyse toparlayacağız.
Nereden hız? Ne hızını al dedin ya? Sen?
Yampiri yengeç kestim ya, şurada ortada duruyor nal gibi yuvarlak.
He, ondan hız mı alınıyor?
Oradan hız alıyorsun aynen. Nasıl bilmiyorsun oğlum bunu? <laughs> Hiçbir dikkatini çekmedi. Biri sana buff mı veriyor sanıyorsun orada. <laughs>
Oğlum ben hiç orada hızlandığımı görmedim ki.
Hızını al.
Oğlum hayatımda kaç defa buradan geçmiş olabilirim ben ya? <laughs>
Ne bileyim oğlum, kaç levelsin? otuz levelsin. Hadi ana şu ejder gidiyor. Adamların üçüncü ejderi. Salınabilir mi? Ejdere vurma. Kalista ejdere vurma. Ejdere vurma. Adama vur. Adama vur. Adama vur. Geliyorum.
Ya niye bıraktın? Üf, gitti adam amına koyayım ya. Niye bu kadar dağınık oynuyoruz biz ya? Herkes bir yerde.
Oğlum kaç kaç.
Sen oradan kaçarsın Azar. Ben Allah'a emanet. Baba.
Lee Sin de var. Lee Sin de var. Yalnız gibi af. Ben Lee Sin'i niye dodge'layamıyorum oğlum? Geri gel geri.
Ben niye buradan yakı gitmedim ki? Şu koşuşa bak, koşuşa bak, koşuşa bak.
Ya var yok.
Aman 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 aman. La! Nam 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 nam. Oh!
Lan, helal lan.
Çok hasar vuruyor ya.
Lee Sin de vuruyor ya.
İşte Lee Sin çok vuruyor.
Keşke tam oraya ulti atmalıktı da.
Neyse bir K hasar çıkardım ben orada. <laughs> Aman altın çıkardım diyorum. Yani üç kill almışım gibi düşün falan. <laughs> Hadi. Hadi. Tamamdır. İrelia'dan korkma. Hadi. <laughs> Totemi Q mü attı?
Niye sana? <laughs>
Allah. Oğlum ne oluyor? Şey gelmiş. Orianna gelmiş ya. Diretme, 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 diretme. Oğlum niye öldürtüyorsun kendini? Geri dur.
Niye bu kadar hızlı lan bu?
Kule aldı ya. Kill aldığında da aynı oluyor işte. Niye ölmez oğlum bu?
İrelia da kastı. <laughs>
<clears throat> Oğlum ben daha para vermiyorumdur ki ya. on üç saniyeyle ben geliyorum ultimle birlikte.
Oldular. Leona yapma şunu ya. Güzel. Çok güzel. <laughs> Durduğun yerinde sadece Q dönürdün ya. <laughs> Ben şuradan ejdere bir uçmam lazım benim. Adamlar dördüncü ejderi.
Ben bir ejderi uç. Ben şuna tot şey yapmasınlar diye şuna bir şey yapıyorum.
Şu ruh gömleğini almam lazım benim.
Oha, şuradaki minyonlara bak lan.
Orada bir item parası var, alayım. Şunu hatta Mundo alsın. O İrelia. Şu ananı avradını nasıl? Oğlum bu... Yok kanka, uğraşma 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 kanka uğraşma. Allah'ını seversen uğraşma. Çarpım yok. Dikkat etmemiz lazım.
Tamam, bende Q var.
Bende Q var diye. <laughs> Tamam. Q varsa iyi.
O iş bende ya. Ben bir şey mi alsam ya? Zhonya mı alsam?
<laughs> Bir alsan artık yani bize. <laughs>
Şu İrelia'yı bir aradan çıkartıyorsak mi ya?
Orianna'yı çıkarmamız lazım kanka. İrelia değil de. Orayı tutun, orayı bir şey yapın. Al onu. Tamam, bitti oyun ya. Bitmez de neyse işte onun gibi bir şeyler oluyor. Ya yanlış tuş. Gir gir gir. Hı.
Çıkalım. Ejder.
Ejder mi?
Ejder gelecek bir dakikaya. Toparlıyoruz gibi de işte satmamamız lazım böyle basit şeylerle.
Şey yaptım, şey yaptım. Geldim lan, geldim.
Helalle. Helalle.
Nice.
Kanka onu yapmaman lazım. Peşinde mi hala? Peşinde mi hala? Ama
Öldüm. Belki kurtarırım diye şey yaptıydım da.
ben bu ben bu kediyi tamam. <laughs>
Varlık carlık curluk kanka. Dikkat et.
Hayırlısı ya. Şuraya bir totem atayım. Bak Lee Sin geldi.
Geldi. Geliyorum hızlı bir şekilde.
Ya yetiş yetiş. Ya sikeyim seni.
Geldim, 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 geldim.
Ya bir.
Dön, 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 dön.
Dondu lan. Yetişeceğim ona, yetişeceğim ona, yetişeceğim ona. Rak.
Aa, hayır elle.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ondan bir şey olmaz. Korkma ondan. Tamam, tamam. Oyun bitti aslında. Bitirmeyelim biz de. <laughs> Bu adamlar bizimle dalga geçerek hayatının hatasını yaptı kanka. <laughs>
F F verdi.
Basitti. S S S. Ama şimdi ban yeriz, yapmayalım. <laughs>
Lan göndersene oğlum.
Allah'ım ya.
<laughs> Oğlum ben ne dedim? Bir de F F vermeyelim diyorlar. F F verelim diyorlar bir de ya. Dangalaklar da.
Hasar tablomuza bakalım falan demiş. <laughs> Sanki çok iş yapmış gibi. Yok lan, fena da iş yapmamışız.
Hacı oğlum o on bir, on bir, on bir, on dört, dokuz lan.
Gayet iyi yani. Çala çala ya, Allah Allah. Sanki bir bok. <laughs>
Hacı, oğlum yani hiç yoktan yirmi bir K hasarım var lan.
Harbi lan. Benim de yirmi iki K var. Helal olsun ama ha valla. Oy.
Oğlum sonradan açabildim yani.
Ben, ben bu videoyu bitiriyorum abi burada. Tamam yeter artık ya. Kaç, bir buçuk saattir mi ne? Kayıt alıyorum zaten.
Hızlı bir oyunda atacaksan atalım bak.
Allah'a emanet.